Hayye ecib.
Cevap ver. Sıfat-ı müşebbehenin ismi failden farkı nedir?
İsmi fail fiili yapanı gösterir. Sıfatı müşebbehede devamlılık arz eder. Yani ismi fail gelip geçicidir. Fiil yapılırken faili işaret ediyor ama sıfat kalıcı bir özelliktir. Adı üstünde sıfattır.
İlgi ismi nasıl yapılır?
İlgi ismi ismin sonuna iye eki getirilerek yapılır. Normalde Mısır mesela Mısriyün deriz. Cümledeki yerine göre y'nin harekesi şeddelendikten sonra değişebilir.
Küçültme isminde sonuna an eki gelen kelimelerin ismi tasgiri nasıl yapılır?
A'nın eki çıkarılıp küçültme yapıldıktan sonra tekrar eklenerek yapılır. Mesela Selman, A'nı çıkarıyoruz. Süleym yapıyoruz. A'nı tekrar ekliyoruz. Süleyman oluyor.
İlaveli fiillerden sıfat-ı müşebbehe yapılır mı? Nasıl yapılır?
İlaveli fiillerin sıfatı müşebbehesi ismi failleriyle aynı kalıpta gelir.